Mersinli ve Uşaklı kardeşlerim, AK Parti il teşkilatlarımızın değerli mensupları, kıymetli hanımefendiler, beyefendiler, sevgili gençler, değerli dava ve yol arkadaşlarım, sizlere en kalbi duygularımla, hasretle, muhabbetle selamlıyorum. Kongrelerimizde görev alacak kardeşlerimi şimdiden tebrik ediyor, Rabbimden kendilerine muvaffakiyetler diliyorum. AK Parti'nin kongre süreçleri, milletimizle birlikte ifa ettiğimiz demokrasi şöleni şeklinde geçen büyük buluşmalarla gerçekleşiyordu. Bu dönem salgın sebebiyle kongrelerimizi oldukça sınırlı katılımlarla yapmak mecburiyetinde kaldık. Şubat ayı sonuna kadar tüm il kongrelerimizi tamamlamayı planlıyoruz. Geçmişte il kongrelerimizin önemli bir kısmına bizzat iştirak ediyorduk. Şimdi bu buluşmalarımızı canlı bağlantılar vasıtasıyla yapmaya çalışıyoruz. Kalpten kalbe bir yol vardır görülmez. Gönülden gönüle gider yol gizli gizli diyen aşığın dediği gibi bizim kalplerimiz daima birdir, beraberdir. İnşallah yedinci olağan büyük kongremizi salgının kontrol altına alınmasıyla gönlümüzden geçtiği gibi milletimizle birlikte ve en coşkulu şekilde toplayabilmeyi ümit ediyoruz. Siyasi partiler, özellikle bizim partimiz için her kongre yeni bir nefes, yeni bir heyecan, yeni bir enerji demektir. Bugün Denizli'de salonu görüyorum, gerçekten iftihar ediyorum. Mersin'de salonu görüyorum, gerçekten iftihar ediyorum. Uşak'ta salonu görüyorum, gerçekten iftihar ediyorum. Gerçekten iftihar ediyorum. Dolayısıyla bu birliğimiz, beraberliğimiz, inanıyorum ki bizleri iki bin yirmi üçe çok daha farklı taşıyacak, iki bin yirmi dört yerel seçimlerinden de çok daha güçlü bir şekilde çıkmamızı sağlayacaktır. AK Parti kurulduğu günden beri kendini yenileme kabiliyeti en yüksek parti olarak tebarüz etmiş bir siyasi harekettir. İnşallah bu vasfımızı şehirlerimizde, ilçe ve il kongrelerimizde, Türkiye genelinde de büyük kongremizde bir kez daha milletimize ispatlayacağız.
İster görevlerine devam etsinler, ister yeni vazife üstlenmiş olsunlar. Tüm teşkilatlarımızdan önemli bir beklentim var. Hep birlikte AK Parti'nin Türkiye'nin sadece son on sekiz yılının değil, aynı zamanda geleceğinin de partisi olduğunu göstereceğiz. on bir milyonu aşan üye sayısı, ana kademe yanında güçlü kadın ve gençlik kolları teşkilatlanmasıyla ülkemizin en geniş tabanlı partisi olarak bu konuda büyük avantaja sahibiz. Hep söylediğim gibi AK Parti'nin kurucusu da, sahibi de, lokomotifi de bizatihi milletimizin ta kendisidir. Bugüne kadar ne yaptıysak milletimizle beraber yaptık. Neyi başardıysak milletimizle birlikte başardık. Türkiye'yi iki bin yirmi üç hedeflerine ulaştırmayı, iki bin elli üç vizyonuyla buluşturmayı da yine milletimizle beraber gerçekleştireceğiz. Öznesi insan olan siyasetin icra yeri seksen üç milyon vatandaşımızın gönlüdür. Önce gönül kazanacağız, sonra oy isteyeceğiz. Basın ve sosyal medya mecraları, gönül kazanma faaliyetlerini yürüttüğümüz siyasetimizin sadece tescil ve duyurulma yeridir. Yapmamız gereken her bir insanımızın kapısını çalmak, derdini dinlemek, beklentisini öğrenmek, yardımcı olunabilecek hususlar varsa gereken irtibatları sağlamak ve böylece kalplerde yer edinmektir. Ülkemizde bu şekilde ulaşmadığımız, gönlüne dokunmadığımız tek bir kişi dahi varsa bu bizim derhal telafi etmemiz gereken bir eksiğimizdir. Genel merkezimiz layıkıyla çalışacak ki il teşkilatlarımız şevkle sahaya çıksın. İl teşkilatlarımız vazifelerini bir hakkın yerine getirecek ki ilçelerden mahallelere kadar uzanan o büyük AK Parti ailesinin her bir ferdi sahayı karış karış dolaşsın. Genel başkanından sandık görevlisine ve üyesine kadar uzanan bu siyaset tarzı AK Parti'yi iktidara taşımış ve on sekiz yıldır da iktidarda kalmasını sağlamıştır. Bu çizgiden uzaklaşırsak milletimizle önce gönül bağımızı zayıflatır, ardından sandıktaki desteğimizi kaybederiz.
Halbuki bizim milletimize verecek daha çok hizmetimiz, ülkemize kazandıracak daha çok eserimiz var. Hem bugüne kadar binbir emekle oluşturduğumuz kazanımlara sahip çıkmak, hem Türkiye'yi çok daha ileriye taşımak için Cumhur İttifakı'nı ve AK Parti'yi güçlü tutmalıyız. Sizler teşkilatlarımızda üstlendiğiniz görevlerle aynı zamanda işte böyle tarihi bir sorumluluğa talip oldunuz. İnşallah iki bin yirmi üç seçimlerinde Cumhur İttifakı'nı ve AK Parti'yi zafere sizler taşıyacaksınız. Kendini bu büyük ailenin bir ferdi olarak hisseden herkese, gönlümüzde, kapımızda partimizin tüm kademeleri de sonuna kadar açıktır, açık kalacaktır. Önümüzdeki dönemde göstereceğiniz gayret, sarf edeceğiniz emek, yapacağınız fedakarlık için her birinize şimdiden teşekkür ediyorum. Bu vesileyle kuruluşundan bugüne teşkilatlarımızda görev almış tüm kardeşlerime şükranlarımı sunuyorum. Yol arkadaşlarımızdan dar-ı bekaya irtihal edenlere Allah'tan rahmet diliyorum. Değerli kardeşlerim, AK Parti'nin hizmet ve eser siyaseti bu ülkenin her karış toprağında, her insanımızın hayatında karşılığı olan bir hakikattir. Ülkemize Cumhuriyet tarihinde yapılanların tamamının kat be kat fazlasını sadece on sekiz yılda kazandırmış olmakla iftihar ediyoruz. Hamdolsun eğitimden sağlığa, ulaştırmadan enerjiye, spordan sosyal devlet uygulamalarına kadar her alanda ülkemize çağ atlattık. Terör örgütleriyle mücadeleden sınırlarımızın güvenliğini sağlamaya, dostlarımızla birlikte tüm mazlumlara el uzatmaya kadar izlediğimiz onurlu ve kararlı politikalarla ülkemizin itibarını artırdık. Her bir vatandaşımızın hayat kalitesini hiç olmadığı kadar yükseltirken dünyaya bakışını genişlettik. Milletimizin AK Parti'yi girdiği on beş genel seçimin, mahalli seçimin, Cumhurbaşkanlığı seçiminin ve halk oylamasının tamamında birinci yapmasının gerisinde işte bu gurur tablosu vardır. Üstelik tüm bu başarıları vesayetin, terör örgütlerinin, darbecilerin, ülkemize husumet besleyen nice çevrelerin tuzaklarına, saldırılarına, engelleme gayretlerine rağmen elde ettik.
Uzun iktidar dönemimizin her safhasında karşımızda elbette bir siyasi muhalefet bulduk. Teorik olarak en önemli rekabeti de ana muhalefet partisi C H P ile yapmamız gerekiyordu. Üzüntüyle ifade etmek isterim ki karşımıza çıkan ana muhalefet aktörlerinin ve kadrolarının hiçbiri bizimle eser ve hizmet siyaseti yarışına girmemiştir. Kimi zaman vesayetin arkasına sığınarak, kimi zaman uluslararası lobilerin sözcülüğünü yaparak, kimi zaman darbecilere göz kırparak kendilerine iktidarın bahşedilmesini beklemişlerdir. Hatta işi küresel, ekonomik ve sosyal krizlerden doğal afetlere kadar sebebinde ve sonucunda hiçbir iradelerinin olmayacağı konularda ülkenin başının belaya girmesini dilemeye kadar vardırmışlardır. Biz ne diyorsak tersini söylemeyi, biz ne yapıyorsak karşı çıkmayı, biz ne yöne gidiyorsak aksi istikamete yönelmeyi muhalefet tarzı olarak benimsemiş, millete de böyle takdim etmişlerdir. Ama geçmişteki hiçbir aktör bugünkü C H P Genel Başkanı kadar karikatür bir görüntü sergilememiştir. Esasen Türkiye'de C H P'ye ait bir siyaset yoktur. Hatta C H P diye bir partinin olup olmadığı tartışmalıdır. Buradan soruyorum. Acaba C H P kendi hükmü şahsiyeti adına ne yapıyor? Hangi politikayı geliştiriyor? Hangi projeyi üretiyor? Hangi programı savunuyor? Bunların hepsi de cevapsız sorulardır. Peki C H P hiç mi bir işe yaramıyor? Elbette C H P'nin ifa ettiği bir görev var. Bu görevi bir teraziye benzetebiliriz. Terazinin bir kefesinde H D P var, diğer kefesinde İYİ Parti var. C H P'ye verilen vazife ise bu iki kefeyi dengede tutarak kurulan yarı gizli, yarı açık ittifakın bozulmasını engellemektir. Partisini bu duruma düşüren zat, kendisine karşı çıkan herkesi susturarak, gerekirse kapı dışarı ederek diktatörlüğün de dik alasını sergilemektedir. Biliyorsunuz bunlar yıllarca bizi ve pek çok siyasetçiyi tek adamlıkla suçladılar. Peki, şu anda C H P'de olan nedir biliyor musunuz? Şu anda C H P'de tek adamcağız siyaseti işliyor.
Türkiye'nin ilk siyasi partisi C H P'yi tek bir adamcağıza ve onun kimin süflesi olduğu bilinmeyen stratejilerine mahkum ettiler. Ülkemizde her genel başkanın partisinin başına bir geliş hikayesi vardır. Partisinin başına kasetle gelen tek genel başkan bu zattır. Biz ne kadar eleştirirsek eleştirelim, ne kadar kızarsak kızalım, ülkemizin ana muhalefet partisinin böyle bir duruma düşürülmüş olmasından samimi üzüntü duyuyoruz. Çünkü demokrasilerde muhalefet, alternatif programları, projeleri, vizyonuyla iktidarı adeta ateşleyen, daha çok çalışmaya sevk eden bir misyona sahiptir. Türkiye'de bırakın böyle derinlikli bir misyonu, sadece ülkenin ve milletin temel meselelerinde yerli ve milli duruş sergileyen bir ana muhalefeti bile arar olduk. İnşallah iki bin yirmi üç seçimleri AK Parti için hizmet ve eser siyasetini daha üst aşamaya çıkarma fırsatı yanında ülkemizin gerçek bir ana muhalefete sahip olmasına da vesile olacaktır. Rabbimden bu kadroya büyük ve güçlü Türkiye'yi inşa şerefini bahşetmesini niyaz ediyorum. Bunun için hep beraber gece gündüz çalışacağız. Bu vesileyle esnaf ve sanatkarlarımıza bir müjde vermek istiyorum. Halkbank tarafından esnaf ve sanatkarlara kullandırılan Hazine ve Maliye Bakanlığı faiz destekli kredilerin bir Ocak iki bin yirmi bir otuz Haziran iki bin yirmi bir arası altı aylık dönemde ödenmesi gereken taksitleri ertelenecektir. Hayırlı olsun. Bu duygularla ilk kongrelerimizin tekrar hayırlı olmasını diliyorum. Göreve gelecek kardeşlerime şimdiden başarılar diliyorum. Ve İstanbul İl Teşkilatı'ndan el, şu anda Elazığ'a geçiyorum. Bir yıl önce depremi hatırlıyorsunuz. Ve bu depremde evet ölen kardeşlerimiz vardı. Ve bir yılda biz şimdi orayı ihya ettik. Bugün konut teslim törenleri için buradan Elazığ'a geçiyorum. Ve konut teslimlerini sahiplerine yapacağız. Ve bununla birlikte AK Parti iktidarının Şu andaki hükümetimizin nedenli işinde sabit kadem olduğunu, nedenli işlerini süratle yerine getirdiğini, aç açık kimseyi bırakmadığını işte bununla ispat ettik. Biraz sonra Elazığ'dan tüm milletimize, tüm Türkiye'ye tekrar inşallah hitap edeceğiz. İstanbul'dan şimdi Elazığ'a yolcuyuz ve Elazığ'dan da inşallah tüm milletimle kucaklaşacağız. Hepinize İstanbul'dan en kalbi duygularla selam, sevgi ve saygılarımı sunuyorum ve tüm yeni görev alacak kardeşlerime de şimdiden başarılar diliyorum. Buradan hitap ediyorum. Denizli hazır mıyız? Denizli hazır mıyız? Evet, il başkanımız Yücel Gön Güngör. Yücel Gön Güngör. Şöyle işaret buyurun. Şöyle işaret buyurun. Kadın Kolları Başkanımız lütfen işaret buyursun. Kadın Kolları Başkanımız, Gençlik Kolları Başkanımız aynı şekilde işaret buyursunlar. Aynı şekilde işaret buyursunlar. Evet. Ana kademeyi ayakta göreyim. Ana kademeyi ayakta göreyim. Kadın kollarımızı ayakta göreyim. Kadın kollarımızı ayakta göreyim. Gençlik kollarımızı ayakta göreyim. Gençlik kollarımızı ayakta göreyim. Evet Yücel Bey, buyurun. Evet Yücel Bey, buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, sizlere ilk önce gençlik kollarımızın şölenini sunmak istiyoruz. Denizli Teşkilatı adına sizlere en kalbi duygularımızı saygıyla, hürmetle selamlıyorum Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet, ben de şu anda Denizli'de milletvekili arkadaşlarımızı görüyorum. Milletvekili arkadaşlarımızı görüyorum. Genel başkan yardımcılarımızı görüyorum. Genel başkan yardımcılarımızı görüyorum. Eski bakanımız Nihat Bey'i görüyorum. Ve hepinize özellikle başarılar diliyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Allah yar yardımcımız olsun.
Allah razı olsun.
Evet, şimdi Mersin'e geçiyoruz.
Evet, Mersin'de il başkanımız Cesim Ercik. Cesim Bey işaret buyuralım.
Akdeniz'in incisi Mer-
İşaret buyuralım.
Sayın Cumhurbaşkanım,
Heh. Kadın Kolları Başkanımız da işaret buyursun.
Akdeniz'in
Gençlik Kolları Başkanımız da işaret buyursun. Şimdi ana kademeyi bir ayakta göreyim. Ana kademe. Kadın kollarımızı da ayakta görelim. Gençlik kollarımızı da şöyle ayakta görelim. Evet, Mersin'de de Binali Yıldırım Bey'i görüyorum. Kabine üyemiz Lütfü Bey'i aynı şekilde görüyorum. Genel Başkan Yardımcımız Jülide Hanım'ı, Erkan Bey'i görüyorum. Ve aynı şekilde milletvekili arkadaşlarımızı görüyorum. Ve şimdi de Cesim Bey'i dinleyelim. Buyurun.
Sayın Cumhurbaşkanım, Akdeniz'in incisi Mersin'den sizlere saygılarımızı, selamlarımızı ve hürmetlerimizi arz ediyoruz. Allah sizlere sağlıklı, uzun ömür nasip eylesin. Birliğimizi, beraberliğimizi kıyamete kadar daim eylesin efendim.
Çok teşekkür ediyorum. Cesim Bey, şu andan itibaren Mersin'de çok daha farklı bir çalışmayı ortaya koyacaksınız. Ana kademe, kadın kolları ve gençlik kollarıyla iki bin yirmi üç Mersin'de bizim inşallah sıçrama yılımız olacaktır. Bunu şimdiden hatırlatayım.
İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun. Şimdi Uşak. Şimdi Uşak. Evet. İl Başkanımız Fahrettin Tuğrul. Kadın Kolları Başkanımız da işaret buyursun. Gençlik Kolları Başkanım da işaret buyursun. Ana kademeyi şöyle bir ayakta göreyim. Ana kademe. Kadın kollarımızı da lütfen ayakta göreyim. Gençlik kollarımızı da ayakta görelim.
Evet Fahrettin Bey buyur.
Sayın Cumhurbaşkanım, Aşıklar Diyarı Uşağımızdan en kalbi muhabbetlerimizi, hürmetlerimizi sunuyoruz. Tarihin akışı içerisinde çok derin anlamlar ifade eden kutlu yürüyüşünüzde size dava arkadaşı olma, yol arkadaşı olma şerefini nail ettiği için Rabbimize hamd ediyoruz. İnşallah iki bin yirmi üçe giden yolda AK Parti Uşak Teşkilatı olarak gece gündüz demeden çalışacağımıza bütün teşkilatımız adına size söz veriyoruz Sayın Cumhurbaşkanım.
Evet. Biz de çok çok teşekkür ediyoruz. Ve iki bin yirmi üçte inşallah Uşak farklı bir sıçrama ortaya koymak suretiyle bugüne kadar geldiğinin çok daha ötesinde bir zirve yapacaktır. Hamza Bey, bunun sözünü almayı unutma.
İnşallah. İnşallah Sayın Cumhurbaşkanım.
Tamam. Ona göre. Tüm arkadaşlarımızı kutluyorum. Yeni görev alacak arkadaşlarıma şimdiden başarılar diliyorum. Allah yar yardımcımız olsun. Sağ olun, var olun.
Allah, Allah razı olsun Sayın Cumhurbaşkanım.
Sağ olun. Sağ olun.